Değerli arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Artık serimizin üçüncü ve sonuncu videosunda tekrar sizinleyim. Çözümlü tahmin soruları üçüncü bölüm diyoruz arkadaşlar. Ve hemen ilk sorumuza geçiyorum hiç vakit kaybetmeden. Devletin hizmetleri arasında memleketin sağlık şartlarını sağlamak, zarar veren hastalıklarla mücadele etmek, gelecek neslin sağlıklı olarak yetişmesini temin etmek, halka tıbbi alandaki tüm eylemleri, ilaçları, etkinlikleri sağlamak gibi hizmetlerin düzenlendiği bin beş yüz doksan üç sayılı Umumi Hıfzıssıhha Kanunu ne zaman yürürlüğe girmiştir? Güzel bir soru. bin dokuz yüz yirmi bir, yirmi altı, otuz, otuz yedi, yetmiş bir cevabınızı verin. Ben de cevabımı geçeyim arkadaşlar. Cevabımız arkadaşlar C şıkkı, yani bakın bin dokuz yüz otuz yılı. Neden bu soruyu sordum? Umumi Hıfzıssıhha Kanunu bin dokuz yüz otuz yılında yürürlüğe girdi. Bu kadar, cevabı bu. Ama bunu sormamın bir sebebi var. Geçen sınavda A sınıfına şöyle bir soru sorulmuş. İş sağlığı ve güvenlik konusunda ayrıntılı ve sistemli olarak düzenlendiği üç bin sekiz sayılı İş Kanunu kaç yılında yürürlüğe girmiştir? Cevabı bin dokuz yüz otuz yedi. Demek ki bize artık böyle tarihsel sadece hangi kanundur veya Cumhuriyet öncesinde hangi kanunlar çıkmıştır gibisinden değil de kanunun çıktığı tarihi de sorabilirler. Zaten kaynaklarımızda olduğu gibi kitaptan aldım. Ee, Hafta Tatili Kanunu bin dokuz yüz yirmi dört, Borçlar Kanunu bin dokuz yüz yirmi altı ve Umumi Hıfzıssıhha Kanunu bin dokuz yüz otuz. Bunlar, e, sadece iş kanunu değil, iş kanunlarını ayrı ve İ S G kanunlarını ve G S S kanunu ayrı bir kategoride değerlendirdik. Bakın bin dokuz yüz otuz yedide üç bin sekiz, bu zaten çıktı soruda. bin dokuz yüz altmış yedide dokuz yüz otuz bir sayılı İş Kanunu, bin dokuz yüz yetmiş birde bin dört yüz yetmiş beş sayılı İş Kanunu, iki bin üçte bin dört yüz, dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı İş Kanunu çıktı. Bunlar dördü üç kanunudur. dört bin sekiz yüz elli yedi geçerlidir. üç bin sekiz ilk çıkan kanundur İş Kanunu anlamında. iki bin altıda beş bin beş yüz on sayılı Sosyal Sigortalar Kanunu, iki bin on ikide de altı bin üç yüz otuz bir sayılı İ S G Kanunu çıktı. Yani bunların her biri soru olabilir ama ben içlerinden Umumi Hıfzıssıhha'yı gözüme kestirdim ve sordum. Bundan sonra çıkabilecek böyle bir soru olursa benden günah gitti diye hepsini size verdim deyip ikinci sorumuza geçiyorum arkadaşlar. Bakın sorumuz şu: İşyeri hekimi ve diğer sağlık personelinin görev, yetki, sorumluluk ve eğitimleri hakkında yönetmeliğe göre bir. A. Az tehlikeli sınıftaki iki bin çalışanlı, iki. Tehlikeli sınıftaki beş yüz çalışanlı, üç. Çok tehlikeli sınıftaki iki yüz elli çalışanlı iş yerlerinin hangilerinde tam gün çalışacak en az bir D S P görevlendirilmesi zorunludur arkadaşlar. Düşünün, taşının, cevabınızı verin, dondurun ekranı. Ben de cevaba geçeceğim.
Cevabımız basit arkadaşlar. B şıkkı, yani yalnız üç. Neden? Diğerleri niye olmuyor? Çünkü arkadaşlar sadece en az on kişinin bulunduğu çok tehlikeli iş yerlerinde tam zamanlı D S P görevlendirilir. Yani kıstasımız şu: en az on kişi olacak ve çok tehlikeli olacak. Burada mecburi. Ama isterse işveren bir kişi bile olsa görevlendirebilir mi? Görevlendirir, parasını verir, parası çoksa yapar. E, bu tabloda ise bakın e, çok tehlikeli işlerde gördüğünüz gibi aralıklar var. on ila kırk dokuz kişi varsa on dakika, elli ile iki yüz kırk dokuz arasında on beş, çok tehlikeli işlerde yine iki yüz elli ve üstündeki kişi sayısı varsa yirmi dakika D S P hizmet verecek. Neden peki bu soruyu sorduk biz? Yani bu soruyu sormamızın sebebi neydi arkadaşlar? Aynısının çok benzerini iş yeri hekimliği için, bakın rakamlar birebir aynı. Bu soruda sadece iş yeri hekimliğini kaldırıp D S P'yi koydum onun yerine. Ve soruyu sordum. Şıkları bile de dokunmadım. İş yeri hekimi olarak sordular bu soruyu. Ben bunu D S P olarak değiştirdim ve çıkma olasılığı da var. Ee, bazen bunu iş güvenliği uzmanı olarak soruyor. Bazen iş yeri hekimi olarak, ama muhtemelen bir sonraki sınavda D S P görevlendirilmesiyle ilgili soru çıkarsa hiç şaşırmıyoruz. Ve üçüncü sorumuza geçiyoruz. Bakın yine D S P ile ilgili bir soru. Taktım artık buna. İş yeri hekimi ve diğer sağlık personeli görev, yetki, sorumluluk ve eğitimleri hakkında yönetmeliğe göre diğer sağlık personeli belgesi aşağıdaki unvana sahip olan kişilerden hangisine verilmez? Demek ki dördüne veriliyor, birine verilmiyormuş. Cevabı düşünün, taşının ve dondurun ekranı. Cevabımız arkadaşlar E şıkkı, yani tıbbi dokümantasyon ve sekreterlik bölümü mezununa bu hakkı vermiyor devlet. Sadece o mu? Hayır. Tıbbi dokümantasyon ve sekreterlik bölümü için radyoloji, anestezi, diyaliz gibi branşlardan mezun olanlar da D S P olamaz. Kim olabilir? Hemşireler olabilir. Klasik düz hemşireler. Sağlık memurları olabilir. Acil tıp teknisyenleri olabilir. Çevre sağlığı teknisyeni de D S P olabilir. Bunun dışında hiçbir branş D S P olamıyor arkadaşlar. Bu da güzel bir bilgiydi diyorum. Ve dördüncü soruya geçiyorum. Çalışma gücü ve meslekte kazanma gücü kaybı oranı tespit işlemleri yönetmeliğine göre aşağıda sayılanlardan hangisi meslek hastalıkları listesinde yer almaz? A, B, C, D, E şıklarını okuyun arkadaşlar.
Dondurup ben de cevaba geçiyorum. Cevabımız çok basit. Süreyen hastalıklar, yani B şıkkı. Burada bir değişiklik yaptım. Meslek hastalıklarının A, B, C, D, E grupları var biliyorsunuz. Bunları koymadım bu defa. Sadece mesela A grubu yerine şey yazdım. Direkt kimyasal maddelerle olan meslek hastalıkları demiş. Bakın burada hiç A, B, C, D, E yazılmamış. B grubunda mesleki cilt hastalıkları. C grubunda pnömokonyozlar ve diğer mesleki solunum sistemi hastalıkları. D grubunda mesleki bulaşıcı hastalıklar. E grubunda fizik etkenlerle olan meslek hastalıkları başta olmak üzere, yani beş gruba ayrılır, baştası yok. Bunlar içinde süreyen hastalıklar gibi bir ibare yok arkadaşlar. Yani bundan da soru çıkıyor bu yönetmeliğin. Ee, özellikle herhangi birisinde, mesela A grubu, B grubu, C grubu, D ve E gruplarına herhangi birisi kesin soru olarak çıkabiliyor. Çok yüksek bir potansiyeli var. Bu videoyu izleyen D S P ve iş yeri hekimlerine de bunu zaten biliyorlardır. Onları da ilave olarak belirteyim. Ve son sorumuz arkadaşlar. Uzaktan çalışma yönetmeliğine göre aşağıda sayılanlardan hangisinde veya hangilerinde uzaktan çalışma yapılmaz? bir. Tehlikeli kimyasal madde ve radyoaktif maddelerle çalışmalarda. iki. Biyolojik etkenlere maruz kalma riski bulunan çalışma işlemlerini içeren işlerde. üç. Milli güvenlik açısından stratejik önemi haiz birim, proje, tesis veya hizmet alan, hizmeti alan kamu kurum ve kuruluşlarınca belirlenen işlerde diyoruz ve dördüncü şıkta da ulaştırma işlerinde. Bunlardan hangisinden uzaktan çalışma yapılamazmış arkadaşlar? Cevabımız arkadaşlar, ulaştırma işlerinden hariç diğer ilk üç şık, yani bir, iki ve üçüncü maddeler, yani C şıkkı da sayılanların hiçbirinde uzaktan çalışma işleri yapılamaz arkadaşlar. Açalım isterseniz. Bu yeni bir yönetmelik, soru bekliyoruz. Tehlikeli kimyasal madde ve radyoaktif maddelerle çalışma, bu maddelerin işlenmesi veya söz konusu maddelerin atıkları ile çalışma, biyolojik etkenlere maruz kalma riski bulunan çalışma işlemlerini içeren işlerde uzaktan çalışma yapılamaz. Kamu kurum, ikinci madde, kamu kurum ve kuruluşlarınca ilgili mevzuatına göre hizmet alımı suretiyle gördürülen işler ile milli güvenlik açısından stratejik öneme haiz birim, proje, tesis veya hizmetlerden Hangilerinde uzaktan çalışma yapılamayacağı birim, proje, tesis veya hizmetten sorumlu olan veya hizmeti alan kamu kurum ve kuruluşlarınca belirlenir. Yani bunlar arkadaşlar demek istiyor ki e, uzaktan çalışma yapılamayacak sektörlerdir. Ancak ulaştırmada yapılabilir ki ben yaptım. Tır şoförlerine uzaktan eğitim yaptım yani. Onlar değil mi ulaştırmacıdır. Tır kullanırken yapmıyoruz tabii ki, bu çeldirici bir soruydu belki. Ve arkadaşlar böylelikle üç videodan oluşan toplam on beş tahminimi içeren videolarımızı bitirmiş oluyorum. Hepinize sınavda başarılar dilerim. Tekrar yeni videolarda görüşeceğiz. Bizde video bitmeyecek. Arkadaşlarınıza lütfen bu kanalı önerin, paylaşın. Beğeni butonuna basmayı unutmayın. Abone değilseniz abone olun ve bildirim zilini açın diyorum. Hepinize tekrar başarılar diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.